İyi akşamlar sevgili balık burçları ve yükseleni balık burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor. Burada birilerinin yol düşündüğünü görüyorum. Sanki ta çok uzaklara, yani deniz aşırı, dağ aşırı yollara gitmek gibi düşüncesi olanlar var. Ülke değişikliği büyük bir ihtimalle yurt dışı ya da Türkiye'ye, yani bu tarafa ya da o tarafa gitmek, gelmek isteyenler. Yollar sanki açık. Küçük küçük engebeler çıkabilir, lakin bir anda geri tekrardan açılıyor. Korkunuz olmasın. Önümüzdeki hafta içerisinde sanki arkadaşlar ee, böyle görevlerinizi ya da elinizdeki işleri tamamlamaya, tamamlamak için daha fazla çaba göstermeniz gerekebilir diyorum. Biraz böyle atıyorum üç günde bitmesi gereken şeyler beş günde bitebilir gibi gecikmeler olabilir, lakin ee, çok da sıkıntılı görünmüyor. Çok da sıkıntılı görünmüyor. Onun dışında bakıyorum da şurada bir, birilerinin hasta, bir kadın hasta çıkmış. Çok da iyi görünmüyor. Allah'ım şifa versin. Rabbim kendisi çok daha iyi bilir ama birilerinin hasta olduğu, aileden birilerinin hasta olduğunu görüyorum. Allah'ım şifa versin. Şurada bir deniz atı görüyor musunuz? Bir kadın kucaklamış sanki. Yani e, bir bayan sanki deniz atı, bakın önce haberi geliyor, bakın o bayanın kafasında kuş, arkasında da hemen deniz atı. Gelen bir haberle birlikte harfte çıkmamış ama böyle E harfine benzeyen bir bayan bu. E harfli. Ee, önce haber geliyor, sonra muradına eriyor o haberle birlikte. Bakın burada da birilerinin gördüğünüz gibi el sıkıştığını görüyorum. Bir anlaşma, bir ortaklaşa bir iş olabilir. Alacağınız, vereceğiniz bir iş olabilir. A harfi çıkmış altında da iki vakit çıkmış. Ortaklaşa iş olabilir. Bir projeyi e, harekete geçiriyor olabilirsiniz. Sanki bayraklı kapılarda bir de asker çıkmış çünkü. Aynı zamanda asker güç kuvvet demektir. Yani bu her ne ise kafanızdaki projeler ve anlaşmalar, bu yapılan anlaşmalar size güç kuvvet getirecek inşallah diyorum. İnşallah. Yani böyle ortaklaşa, böyle birlikte birileriyle bir şeyler yapıyorsunuz ya da her ne ise işte bu yaptığınız, ortaklaşa yaptığınız ya da birileriyle böyle kafanızdaki planlarınız inşallah sonu zafer getirecek, aydınlık getirecek diyorum. <coughs> Sanki sizlerden daha üst pozisyonda olanlardan da sanki bir teklif gelebilir. Bir de böyle bir durumumuz var. Yalnız önümüzdeki hafta içi, hafta ortalarında, hatta hafta sonuna doğru böyle sağlıkla alakalı biraz dikkat etmeniz gerekebilir. Hani çok ciddi problem görmüyorum ama yine de dikkat edilmesi gerekebilir arkadaşlar. Şurada e, kocaman bir balık aşağıya doğru bakın süzülüyor. Bir de bir adam sanki kucaklıyor o balığı. Şu da e, kursağı, e, ne diyorlar ona, bir kuş böyle kursağı var ya, kursağı dolu. Rızk demektir. Bir yerlerden rızklanacaksınız inşallah. Allah'ım sebep verecek. Pelikan pelikan. Hani kursağı dolu kuş, kursak dolu yani şey rızk demektir. Böyle bir yerlerden böyle rızklanıyorsunuz bir şeyler böyle. Bakın yine burada bir iki kişi el sıkışıyor. Bir kupa kadeh kaldırılıyor. Kadeh, kupa kadeh, kadeh mutluluğu temsil eder. Yani işsel anlamda varsa ki anlaşmalar, varsa ki beklentiler, İnşallah, inşallah iki bayram sevinci yaşayabilirsiniz. Bayrama kadar, bayram öncesi, bayram sonrası inşallah diyorum. Allah sebep versin. Yani e, bu demek oluyor ki önümüzdeki günler ve haftaların içerisinde güzel şeyler sizleri bekliyor. Şu da bir bebek sanki dua ediyor gibi oldu bakın. Kundakta bir bebek gibi elini açmış gibi oldu. Bebek yenilik demektir. Dualarınız kabul oluyor, öyle söyleyeyim ben. Şurada da bir kaplumbağa. Kaplumbağa ev demektir. Ev hayali olanlar, ev almak, satmak, değiştirmek gibi düşüncesi olanların da bu hayallerinin en geç Nisan, Mayıs beşinci aya kadar inşallah gerçekleşmiş olacak. Şurada yine bacağından rahatsız olan bir bayan, bir yol görünüyor sanki. Daha doğrusu bu bacağından rahatsız olan bir, bir yol düşünüyor. Lakin o bacağındaki rahatsızlıktan dolayı yolu kapanabilir. Öyle bir şey var. Ee, ama Allah'ım şifa versin. Önce sağlık, yollar sonra açılır nasıl olsa. Da amaç demektir. Balık rızk demektir. Hem burcunuz balık, hem burcunuz balık, hem de nasipleneceksiniz. Rızkınızın açık olduğunu görüyorum inşallah. Bu dönem güzel bir döneme giriyorsunuz. Böyle <clears throat> birileriyle bir şeyler paylaşıyorsunuz ve destek alacaksınız inşallah. İmparatorluk, yükselme, yücelme, aynı zamanda böyle kendi işini kurmak gibi düşüncesi, iş alma varsa ki kafalarınızda projeler gündeme düşüyor böyle bomba gibi ve inşallah sonu <clears throat> zafer diyorum, zafer. Sonu aydınlık inşallah sizleri büyük zirvelere. Hani acabalar olabilir kafanızda, yani diyebilirsiniz. Ee, acaba olur mu?
Ama tüm acaba dediğiniz şeyler bir anda olumlu sonuçlanacak ve siz hani tamamen böyle bir anda karar verilecek. Korkarak da olsa ani kararlar büyük mucizeler getirecek inşallah. Yollarınız ve bahtınız açık görünüyor. Artık inşallah, inşallah ee, bir şeyler güzelleşecek. Hayatınızda ciddi anlamda iyileşmeler olacak diyorum. Ciddi anlamda inşallah. Gene asker çıktı. Asker e, kuvvet, güç, kuvvet demektir. Yani yine benim söylediğime geliyor. Artık kara giden hayatınız aydınlığa kavuşuyor. Hayatınızda ciddi anlamda iyileşmeler var. Kariyerinizde büyük başarılar sanki. Hatta önümüzdeki haftayla birlikte kariyerinizde başarılı olacağınız günler e, bir hafta olacak diyorum. Emeklerinizin artık karşılığını alacaksınız. Hem de fazlasıyla. Bir de böyle etrafınızdan, etrafınızdan saygı, saygı böyle göreceksiniz. Tabii ister istemez bu da sizi, bu da sizi daha da onure edecek diyorum. Görüyorsunuz hep kariyer, yükselme, bir kutlamanız var. İnşallah hadi bakalım. Hakkınızda her şeyin tabii ki de hayırlı olmak olması dileğiyle inşallah Allah'ım rast getirsin. <clears throat> Üzerinizde kafa, bir kafa karışıklığı, kafanızda bir dağınıklık varmış ama önümüzdeki hafta içerisinde böyle kafalarınız iyi canlanıyor. Böyle canavar gibi, zehir gibi e, her ne düşünüyorsanız tüm düşündükleriniz inşallah olumlu sonuçlanacak diyorum. Hatta korkuyla baktığınız şeyler bilene inşallah böyle sizlere büyük zafer getirecek. Böyle ağlayan bir bayan çıktı burada. Bakıyorum niye ağlıyor ama bir zafer, birini bekliyor sanki. Birinden haber bekliyor. Beklenilen haber inşallah biraz gecikmeli de olsa aydınlık gelecek. O gelen haberle sanki kaderi değişecek. Hakkında hayırlı olan olsun inşallah. Ha. Mahkemelik bir davası var. İnşallah aydınlık sonuçlanıyor. Ve bir anda kaybettiği gücünü yeniden eline alıyor ve kaderi değişecek. İnşallah. Kurban olduğum Allah demek ki yine gönlüne göre veriyor. Dualarını kabul ediyor diyorum. Allah'ım yolunuzu bahtınızı açık etsin. Bir de yol düşünenler var. Yollarınız açık arkadaşlar. Uzaklara, çok uzaklar böyle. Başka şehir, başka ülke gibi düşünceler var ise önce sıkıntılarınızı, problemlerinizi çözüyorsunuz. Hemen yollara koyuluyorsunuz. Yine diyorum iki bayram, iki bayram sevinci yaşayacaksınız. Aha da yollar açık. Allah'ım bütün yollarınızı açık etsin. Bütün kapıları ardına kadar açık etsin inşallah bu hayır mübarek günlerde. Dualarımızı da kabul etsin diyorum. Önce sağlık, sağlık, mutluluk, huzurlu bir şekilde. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.